Merhaba arkadaşlar. Akü videolarımızın bu bölümünde size bazı arkadaşlar için faydalı olabilecek özel bir akü terminalinden bahsedeceğim. Solar sistem akülerinde, karavanlarda, teknelerde, endüstriyel sistem akülerinde, laboratuvar ve inşaat ekipmanlarında veya bazı tarım makinalarında akü bağlantılarını hızlıca kesmek veya bağlamak ihtiyacı olabilir. Ya da aracınızı ayda bir kullanıyorsanız, uzun süre garajda yatıyorsa aracınız, aküler 3 hafta içinde zayıflayacağı için akünün deşarj olmaması adına otomobillerde de kutup başının ayrılması gerekebilir. Bir de emniyet olarak ağır bir kaza durumunda yangını önlemek için akü kutup bağlantısının çok hızlı şekilde sökülmesine ihtiyaç oluyor. Bunlar aklınızda olsun. İşte böyle bir terminale ihtiyacınız varsa buna olanak tanıyan patentli bir akü bağlantısı terminali bu. Tabi bunlar sadece yuvarlak kutup başları içindir. Bu terminalin daha sonra yan sanayileri ve taklitleri de bolca üretilip satıldı. Ama bunun orijinali Ojop marka. Piyasadaki tek TÜV sertifikalı üründür. Bu tür terminallerde akü başlığına terminalin sıkı bağlanması, bakırın et kalınlığı, bakırın elektrolitik olup olmaması gibi birçok ince husus var. Ağır hizmetlere uygun bir terminal yapısına sahip. Üzerinden sürekli 12 volt 800 ampere kadar akım akabiliyor. 20 ila 35 mm kare arasındaki kabloları bu kelepçeye bağlamaya uygun. Kırmızı başlık pozitif, mavi başlık ise negatif bağlantı için. Nitekim akü kutup başlarının eksi ve artı kutuplarının büyüklükleri de birbirinden farklı olur. Artı kutup başının çapı biraz daha büyüktür. Bu güvenlik için yapılmış bir durum. Malzemenin kapak kısmı sert polipropilen plastik. Plastik kapaklar elektrik çarpma riskini tamamen ortadan kaldırıyor ve terminal bağlantı kısmını da koruyor. Terminalin bağlantı kısmı pirinç alaşım. Bu terminalin kalay kaplı olanı da var. Bendeki kaplamasız olanı. Bağlantı cıvataları da paslanmaz çelik. Bakır akü terminali en yüksek derecede elektrik iletkenliği ve mukavemeti sunarken, pirinç akü terminalleri ise genellikle deniz ve korozif ortamlara daha fazla maruz kalan akülerde kullanılır. Geleneksel akü kutup başlarındaki gibi bağlantıların yapılması veya sökülmesi sırasında hiçbir alet gerekli değil. Aküyü hızlıca değiştirmek istediğinizde yalıtım plastiğini buradan parmağınızı takıp yukarıya kaldırdığınızda terminal kutup başından ayrılmış oluyor. O kadar hızlı ve kolay. Bir dezavantaj olarak kapakları tam açılmadığı için şayet bir aküye takviye yapmak gerekirse kablo maşalarını buradan araya yerleştirmek oldukça zor. Yani ince bir maşa kullanmanız lazım. Ama zaten aküyü de ayırdığınız için akünüz de boşalmayacaktır.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bir başka video görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.